Evet arkadaşlar, çok uzun bir süre oldu bu session'ları yapmayalı. Öyle söyleyeyim. Şunun müziğin sesini birazcık kapatayım ki beni duyabilirsiniz. Şimdi hiç lafı uzatmadan yine kitapları tanıtacağım size. 3 tane kitap, 3 roman, bir tane çizgi roman. Bu aralar science fiction'a, bilim kurguya ve distopyaya biraz taktım. Gerçi arada günümüz çağdaş yazarlardan geleneksel diyebileceğim kitaplar da okudum. Hatta şu an paralel, diğer kitaplara paralel okuduğum ve henüz bitmeyen elimde bundan söz ederek başlayayım o zaman. Colm Tóibín'in The Magician yani Sihirbaz isimli kitabı var. Bizde de yayımlandı bu. Gerçekten çok güzel bir kitap. Ne diye sorarsanız Thomas Mann'ın hayatını anlatıyor. Bu kadar Thomas Mann'ı çok severek okudum senelerce. Dilimize çevrilmiş bütün kitaplarını da okudum aslında. Hatta çevirmeyen bir kitabı var mıydı acaba diye düşünüyorum. Şu an hiç aklıma gelmiyor. Büyük ihtimalle onu da Almancasından, Almanya'dayken okumuşumdur. Sihirbaz, çok fazla bir şey söylemek istemiyorum çünkü alın okuyun. Bayağı kalın bir kitap esasında. Ve Colm amcamız da çok iyi yazmış. Belki Colm Tóibín'i Brooklyn konuşmaya bak. <laughs> Brooklyn isimli romanından da hatta filminden daha çok hatırlayabilirsiniz. İrlanda'dan kalkıp New York'a, Ellis Adası'na giden ve orada hayat mücadelesini sürdüren bir kızın hikayesi. Çok severek okuyorum açıkçası. Elimden bırakamıyorum ama paralel iki kitap daha okuduğum için değiştire değiştire okuyorum. Şunu da söyleyeyim, bu yaşla mı alakalı, başka bir şeyle mi alakalı bilmiyorum ama zaman geçtikçe eskiden bir kitabı bitirmeden diğerine başlamazdım. Genelde yine öyleyim ama son bir senedir artık paralel okumalara geçtim. Öyle söyleyeyim. Başka farklı ama birbirinden çok farklı kitapları minimum 2, bazen 3 bir arada okuyabiliyorum. Aynı anda değil tabii. Bu kitabı da kesinlikle öneririm. Aslında Colm Tóibín'in bütün kitaplarını öneririm. Gayet güzel kitaplar. Ama hemen buradan science fiction'a atlayacağım. Bilim kurguya. Evet, bu Joyce Carol Oates'ın bir kitabı. Yanlış gösteriyorum size şu anda galiba. Ama tabii şey olduğu için en iyisi okuyayım. Hazards of Time Travel. Yani burada bir Türkçesi neydi? Time travel yani time travel şu an gelmiyor aklıma. Bu da hiç iyi bir şey değil. En iyisi ben bir kahve alayım şurada. Zaman yolculuğu, pardon. <laughs> Şimdi zaten Joyce Carol'ı hepimiz biliyoruz. Bildiğimizi varsayıyorum. Yani edebiyatı sevenlerin bildiğini varsayıyorum. Gerçi şu sıra daldan dala atlıyorum ama en çok konuşulan kitabı The Blonde, Sarışın. Marilyn Monroe'nun hayatını anlattığı kitap. Hatta son zamanlarda Netflix'te filmi de var. Seyretmedim. Kitabı aldım. Henüz okumadım. Filmi de daha seyretmedim. Fakat The New Yorker'da yayınlanmış bir makale okudum bu konuda. Daha doğrusu hem bir makale okudum hem de Joyce Carol'a yapılan bir röportajı okudum. Tabii ki kitabın çok daha iyi olduğunda hemfikir herkes. Filmde de Marilyn Monroe'yu bu zamana kadar biliyorsunuz birçok kişi oynadı. Fakat hiçbirinin gerçekten onun karizmasına ulaşamadığını söylüyorlar. Mutlaka öyledir ama kitabın muhteşem olduğundan bahsediliyor. Bir kadına yüklenen güzelsin, sarışınsın imajın arkasındaki aslında çekilen acılar, büyük bir zekanın orada olması. Fakat maalesef kadın olmanın bu toplumda, bu dünyada ne kadar zor olduğunu gösteren bir kitap esasında. Bu arada yine Netflix'te Marilyn Monroe'nun ölümüyle ilgili, gizemli ölümüyle ilgili bir belgesele rastladım. Onu da seyretmeye başladım. Tavsiye ederim. Neyse, aslında bu kitaptan bahsetmek istiyorum. Burada Yine aslında şeye geçeceğim. 1984'e atlayacağım buradan. 1984'teki gibi bir sürekli halkını gözetleyen bir yönetim var. Totaliter bir yönetim. Halkın, daha doğrusu özel hayatlara giren, insan haklarına giren, insanın insan olmasını engelleyen, özel hayatlara giren invazif bir teknoloji var. Bütün bunları 1984'ten biliyoruz zaten ve daha öncesinden de biliyoruz. Aldous Huxley'den biliyoruz. Brave New World'den biliyoruz. Yani 20. yüzyılın başından itibaren bu konular bayağı bir irdelenmiş. Büyük olasılıkla herhalde diye düşünüyorum savaşlarla alakalı bir şey bu. Yani Birinci Dünya Savaşı, Dünya Savaşı insan olmayı sorgulattı birçok yazara ve bu konuda çok fazla şey yazıldı diye düşünüyorum. Ama tabii daha öncesi de var çünkü savaşlar sadece Birinci Dünya Savaşı'yla başlamadı ama daha yaygın, daha dünyanın tümünü etkileyen savaşlar 20. yüzyılla beraber başladı. Daha öncesinde teknoloji bu kadar gelişmemişti. İnsanlar bir yerden bir yere bu kadar çok gidemiyorlardı. Yani savaşlar, kavgalar ve virüsler diyelim daha bölgesel, lokal kalıyordu. Tabii olay pandemiye veya global hale gelince insanlığın düşünme kapasitesi bu konularda da arttı galiba diye düşünüyorum. Bu kitabı da paralel olarak okumaya başladım. Sihirbaz'la beraber. Çok merak ediyorum. Çok değişik başlıyor esasında ama çok fazla şey vermeyeceğim. Spoil vermeyeceğim. Önce bir giriş bölümü var. Önce kahraman böyle bir sayfa bir şey anlatıyor. Yani durumu, kahramanın durumu hakkında bir fikir elde ediyoruz. Ondan sonra da bir giriş bölümü var. O dünyayı, çünkü burada Joyce Roth bir dünya yaratmış. O dünya ile ilgili bilgiler veriyor. Yani neler yasak, neler yasak değil, ne yapabilirsin? Mesela bir tanesini okuyayım. Burada bir Girilmeyen gizli bir yasak bir bölge var. Ve sürgün edilen bireyler, bunlara EI demiş, Exile Individual. Sadece bu bölgede 10 mil radyusu içerisinde hareket edebiliyorlar. Ve sadece burada yaşayabiliyorlar. Bu yaşadıkları yerde sadece Homeland Security dedikleri, yani bugünün Amerika'sında CIA'nin oynadığı oyun <laughs> demek geldi içimden, bak bak bak. CIA'nin ye denk gelen bir şey. Ancak onların verdikleri izinle yaşadıkları yeri değiştirebiliyorlar. Soru sormaları yasak. Herhangi bir yani bir şeye uymamaları, disobey etmeleri yasak. Kusura bakmayın, ben çünkü genelde %80 İngilizce konuştuğum için kelimelerin arasında İngilizce giriyor ve okuduğum kitaplarda İngilizce dilinden. Kusura bakmayın lütfen. Size fazla bir şey söylemek istemiyorum. Kendi dünyasını yaratmış, dünya hakkında bilgiler vermiş. Ne yapabilirsin, ne yapamazsın. Ya sonuçta bir yasak bölgede yaşayan bir insan var. O insanın başkaldırısı. Yani aslında klişe bir konuda diyebiliriz ama ne klişe değil ki, değil mi hayatımızda? Bundan sonra Roberto Bolaño'nun bir kitabına geçeceğim. Bunun ismi aslında The Spirit of Science Fiction. Bilim kurgu ruhu diye çevirebilirim şu anda bir an için. Burada da iki tane şair var. Genç şair. Jean and Remo, Jan and Remo artık çünkü Mexico City'de geçiyor film. Bunlar şiir manyağı diyebilirim. Şiiri çok seviyorlar. Ama bunun dışında en çok da bilim kurguyu çok seviyorlar. Ve bu ikisinin karışımı oldukça gerilimli bir kurgu romanı ortaya çıkmış. Bunu da tavsiye ediyorum. Roberto Bolaño'yu biliyorsunuzdur. Yani Latin Amerika'nın gelmiş geçmiş en iyi yazarlarından birisi olarak kabul ediliyor. Özellikle şu kitabı <clears throat> oldukça kalın bir kitabı olup 2666'yı okumayan yoktur herhalde. Türkçe'ye bayağı bir şekilde çevrilmiş. Ben bu 2606'yı kendime alıp okuduktan sonra yeğenlerime de aldım, verdim. Bu tarz şeyleri okumayı seviyorlar.
Latin Amerika edebiyatını seviyorsanız Mexico City'de geçen şiir ve bilim kurguyla geçen bir roman okumak istiyorsanız çok tavsiye ediyorum. Şimdi bu bir bilim kurgu değil. Ben bunu daha aslında okumadım. <laughs> Okumadım, aldım ama Samanta Schweblin'in kitabı. Aslında Samanta Schweblin de Latin Amerikalı bir yazar fakat Berlin'de yazıyor. Berlin'de yaşıyor, pardon. Bu Küçük Gözler romanı Man Booker'a ödül uzun listesine girmişti. 2000 galiba geçen sene olması lazım diye hatırlıyorum. Geçen sene olması lazım. Burada da yine bir roman, öykü kitapları bayağı bir revaçta şu anda Schweblin'in Türkiye'de. <clears throat> Ben de Can Yayınlarından çıkıyor. Aslında yayın evi reklamı da yapmamam lazımdı ama ne yapayım öyle. <laughs> Bu romanda işte Hong Kong'dan Vancouver'a, Sierra Leone'dan Oaxaca'ya, Tel Aviv'e uzanan, hatta Indiana'ya, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Indiana'ya uzanan bir hikaye var. Hayvan yok, hayalet yok, robot yok. Kentucky's var. Aslında bu romanın orijinal ismi Kentucky. Nasıl telaffuz ediliyor bilmiyorum ama şey olarak Little Eyes, küçük gözler olarak İngilizceye tercüme edilmiş. Kentucky'ler var bu kitapta. Bu Kentucky'ler sizin eviniz. Onlara, yani sizin yuvanız, onlara güveniyorsunuz ve onlar da sizi care ediyorlar, yani sizi önemsiyorlar. Daha fazla bir şey söylemek istemiyorum. İlginç bir kitap. Özetinden anladığım kadarıyla. Bunu da okuyacağım. Schweblin'e gelirsek, Schweblin bayağı bir aslında ödül almış. Şunu herhalde nasıl çevirmişti bu? Mouthful of Birds kitabı 2019'da Man Booker'a aday oluyor. Uzun listeye. Sonra Shirley Jackson ödülüne 2019'da nomine ediliyor, aday oluyor. Çevrildi bu. Bu kitabı okudum ama tabii ki okumayanlara çok spoiler vermek istemiyorum. Okuyun.
Bu kadar değil. Bu kadar diyecektim ama şu da çizgi roman. Bunu da Lizbon'da buldum. Lizbon'un çok önemli bir, çok eski bir kitabevi var. Bertrand. Oradan buldum. Ki Lizbon'da çok iyi kitaplar bulabiliyorsun kendi dilinde. Bunu söylüyorum. Çok çok iyi kitaplar buluyorsun. Bu çizgi roman Aldous Huxley'in Brave New World, Cesur Yeni Dünyası'nın çizgi romana çevrilmiş hali. Fransa'da yaşadığımdan beri çizgi romanlara bayağı bir düşkün oldum, öyle söyleyeyim. Mutlaka çok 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 iyi çizgi romanlar var. Aslında Brave New World, Cesur Yeni Dünya 1932'de ilk defa yayınlanmıştı biliyorsunuz. Ve yine 20. yüzyılın işte hümanizm, teknoloji, etkilenme konularında işlediği yani güzel bir bilim kurgu kitabıydı ve aslında korkutucuydu o zamana göre ve hala geçerli bu kitapta yazılanlar, söylenenler. Daha sonra Fred Fordham, çizgi romanı uyarlayan kişi, 1985'te doğuyor. Kuzey Londra'da yaşıyor. Aslında portre ressamı olarak çalışıyor. Politika ve filozofi, felsefe okurken üniversitede. Sonra Marjane Satrapi'nin Persepolis'ini okuyor ve ondan sonra o da ki Persepolis'i de herkese çok tavsiye ederim. Bu ne bu? Öğretmen gibi. <laughs> Ondan sonra o da grafik romanlar yapmaya başlıyor. Mesela Great Gatsby'yi yapmış. En sonunda Harper Lee'nin Kill a Mockingbird'ü, Bülbülü Öldürme kitabını grafikleştirmiş. Tavsiye ediyorum. Bunu da aldım. Bunu da arada yani 10 sayfa okudum. Yani kitabı tabii okuyalı çok oldu ama böyle çizgi roman halinde okumak da güzel bir şey. Evet, bugün çok uzun sürdü biliyorum. Fakat out of business condition şeklinde olmuşum. Yani biraz bu konuda çalışma <laughs> yapmam lazım. Size daha güzel kitaplar için. Artık her hafta yine bunu yapmaya çalışacağım. Görüşmek üzere. Herkese iyi pazarlar.